Hoş geldiniz Bay Fadi.
Hoş bulduk Sayın Parlamenter.
Sizi burada görmek beni oldukça şaşırttı.
Mültecilik Batılılardan çok biz Doğuluların hikayesi biliyorsunuz. Ama böylesine güzel bir yardım gecesini tertip etmiş olmanız beni ziyadesiyle memnun etti.
Bildiğiniz gibi son karşılaşmamız pek hoş değildi hatırlıyorsanız. Şaşırmama asıl sebep olan aslında bu.
Son karşılaşmamızda sizin de söylediğiniz gibi Avrupa'da işler böyle yürümüyor. Ben de işlerin nasıl yürüdüğünü yavaş yavaş öğreniyorum.
Güzel seçim. Ayrıca bu geceye 200 bin euro gibi bir katkıda bulunmuş olmanız beni çok mutlu etti. Teşekkür ederim.
Birbirimizi tanıdıkça daha çok seveceğimizi düşünüyorum. Bu gece uzun soluklu dostluğumuzun ve ortaklığımızın bir başlangıcı olsun.
Toplantı odası hazır.
Müsaadenizle.
Bir şey yok değil mi?
Yok.
Nereye gitmiş olabilir herif?
Pınar bir şey bulabildin mi?
Adam uçtu sanki, hiçbir yerde yok.
Pascal hala orada. Eninde sonunda onu bulacaklar.
Ya bulana kadar o adamla görüşmüş olursa? O zaman bütün planlar suya düşer.
Nedir durum? Zehra, Serdar, hadi artık. Pınar, yeter bulun şerifi.
Nihayet kavuşabildik. Neyin var senin?
Kimdi o kadın?
Hangi kadın? Ha, şu aşağıdaki kadın. Bir şey değil ya. Sadece birazcık sohbet ettik.
Biraz uzun bir sohbet oldu sanki. Kadın gitmek istedi, ona bile izin vermedin. Çok mu beğendin?
Kıskandın mı?
Kaybeden sen olursun.
Kaybetmek hafif kalır Leyal. Hayatımın hatasını yapmış olurum. Gel. Gel. Bu güzel anı birlikte yaşamak istiyorum. Bugünü unutma sevgilim. Bugün bizim hikayemizin başladığı gün olacak. Bunun içindekiler Orta Doğu'nun bütün kapılarını bize açacak. Tüm dünya SİHA'ları bitirmek için plan yapıyor. O plan nerede biliyor musun? İşte bunun içinde. Parmaklarımın arasında.
Rüya gibi.
Yaşadığım tüm acıların mükafatını alacağım. Şov başlasın.
Hard diski çalıştırdılar.
Programı çalıştırdılar mı?
Birazdan ekranlarına düşen kutucuğa tıklayacaklar. Program o anda aktif olacak.
Sinyalin geldiği yeri hemen tespit edin.
Hı.
Yok artık.
Bu bizimkilerin içinde olduğu bina.
Ha, evet. Hard disk de oraya gitmiş.
Pascal'a ihtiyacımız kalmadı demektir. Hard diski bulursak siyah saldırısının emrini kimin verdiğini bulduk demektir.
Arkadaşlar, hard disk Berlin'de. İçinde olduğunuz binada. Aradığınız adam orada.
Pascal önceliğimiz değil. Önemli olan hard diskin yerini bulmak.
Hadi arkadaşlar bitirelim şu işi.
Anlaşıldı. Anlaşıldı.
Anlaşıldı.